Ee, öncelikle e, Şampiyonlar Ligi başlayacağı için çok heyecanlıyız. Bu bizim ikinci yılımız olacak Şampiyonlar Ligi'nde. Artık tecrübeliyiz demeyelim de ligi daha iyi tanıyoruz diyelim. Ee, rakibimiz Avrupa'nın güçlü ekiplerinden biri Buducnost. Seyirci desteğiyle birlikte güzel bir galibiyetle Şampiyonlar Ligi'ne başlamak istiyoruz. Takımdaki ortamımız şu anlık çok güzel gidiyor. Ama e, o uyumu yakalamak için sanırım birkaç maç daha oynamamız gerekiyor. Süper Kupayla başlamak tabii ki çok mutlu etti bizi ve e, güzel bir motivasyon oldu Şampiyonlar Ligi başlamadan önce. Umarım bu galibiyetlerimizi sürdürürüz. Hazırım diyebiliriz. En azından ligi tanıyoruz. Şampiyonlar Ligi çok büyük bir arena. Avrupa'nın en iyi takımlarının oynadığı bir arena. Biz de bu arenada var olmaktan dolayı mutlu ve gururluyuz. Umarım bu sene geçen seneye göre daha iyi sonuçlar elde ederiz. Bizim en büyük gücümüz taraftarlarımız. Onların desteğine her zaman çok ihtiyacımız var. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde çok daha fazla onların desteğine ihtiyacımız var. Herkesi cumartesi günü saat beşte Buducnost'la oynayacağımız Şampiyonlar Ligi maçımıza bekliyoruz.